Aile içi iletişimde en önemli faktörlerden biri de belki de en önemli faktör diyebileceğim e, temel faktör de aile içi istişarelerdir, şuralardır. İstişare edin, şura edin. Bu anlamda hadis-i şerif var. Şura edin, kuvvet bulun ve e, istişare eden yanlış isabet ederse bir sevap var. Çünkü sünnet işlemiştir. E, istişare sünnettir çünkü. Ve doğru eğer isabet ederse iki sevabı vardır. Bugün aslında eşlerin birbirinden uzaklaşması, birbirine ciddi bir anlamda kopuş yaşamasının belki de en önemli sebeplerinden bir tanesi problemlerin birikmesi ve bunun temelinde de istişare yapılmaması yatar. Çünkü düşünsenize, haftada bir gün dahi olsa evde günü saati belli istişare yapıldığı takdirde problemler o gün konuşulacak. Güzel paylaşımlar o gün yapılacak. O gün en azından kişi kendini ifade edebilecek ve çocuklarda da aynı zamanda ailenin genelinde ve özellikle çocuklarda da bir şuur oluşturacağız böylece. Ve e, istişare toplantıları yapılmadığı takdirde kişiler birbirinden zamanla kopuyor, zamanla uzaklaşıyor, birbirini anlamamaya başlıyor. Çocuklar için de geçerli, eş, eşler arası için de geçerli. Onun için e, mutlaka haftanın bir akşamı, bir saatte olsa oturup konuşmak lazım. Burada bir diğer faktör şu istişarelerde, kesinlikle istişare istişare ehliyle yapılmalıdır. Bu önemli. Ee, çocuklarla çocukların olduğu bir ortamda e, her şey konuşulmamalıdır. Yapılandırılmış olmalı çocuklarla yapılan istişareler. Nasıl? Ee, önce önce eşler birbiriyle konuşu, birbiriyle birlikte konuşacaklar o konuyu. Daha sonra sınırlandırılmış bir şekilde çocukların önüne getirecekler. Nereye tatile gidelim demek problem oluşturabilir. Çünkü çocuk size diyebilir ki yurt dışına gidelim. Sizin buna ekonominiz yetmeyebilir veya yurt dışında farklı yerler ekonominiz, yet, ekonominiz yetmeyebilir veya problem teşkil edebilir. Ama siz derseniz ki Adana, Diyarbakır, Elazığ, işte Urfa derseniz bunlardan hangisine gidelim? Bunlara ancak gücümüz yeter veya zamanımız yeter derseniz çocuklar da ne yapacaklardır? Bunlardan birini seçecekler. Böylece e, yapılandırılmış olduğundan dolayı özgüvenleri de artacak ve aynı zamanda kendini kendinin önemsendiğini de fark edecekler. Onun için bugün aileyi yeniden ihya edeceksek, yeniden e, medeniyeti bu anlamda inşa edeceksek kesinlikle istişare toplantıları önemli. E, bir diğer konu da istişarelerde şu, e, önemli bir prensip. O da e, kesinlikle her konu istişare konusu olamaz. Yani Ramazan'da bir örnek vermiş olalım. Mesela e, akşam namazını kılalım mı kılmayalım mı? Bu istişare konusu olamaz. Çünkü akşam namazı kılınması lazım. Ama önce e, iftar mı yapalım, önce namaz mı kılalım? Bu istişare konusu yapılabilir. Yani dolayısıyla buradaki hani e, önemli bir prensip, her konu istişare konusu olamaz. İstişare, istişare ehliyle yapılır ve mutlaka zamanı belli olmalıdır. Herkes bunu bilmelidir. Ona göre bir araya gelip konuşulmalıdır.